Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Farming Simulator 17'ye devam ediyoruz. En son ilaçlama yapacaktık. Ve de ben hala ilaçlama var arkadaşlar. Bu makine ilaçlamaymış. Ben de daha yeni öğrendim. Böyle deve kadar açılıyormuş. Öyle anladım ben. Açılsın aynen. Tamam tamam kardeşim, kapan. Oha yok, kapan lan. Yok deve, şuna bakar mısınız ya? Ha, bulduk depoyu. Eksi yağma girdikçe girdik. Sıçtık. Şöyle yerlerden dolduruluyor arkadaşlar. Burada böcek varmış, hayırdır? Ben daha yeni duydum. Açıl oğlum. Hayırdır oğlum, siz kimi şey yaptınız? Böcek. Siz daha kime karıştığınızı bilmiyorsunuz oğlum. Bunu şöyle ayarlayayım da. Başlasın. Oh. Ne güzel tarla da sulanıyor. Hayırdır oğlum siz? Burada böcek var demişler. Biz de hemen geldik. Yanlış yere dökmüyoruz. Lan şuraya gitsene. Şöyle bir dönüş alıyoruz. Ben diğer şu. Ben bu araca geçeyim. Yere de insin.
Yani ortalayarak da gidebilirsin. Şu küçücük tarla. Oh. Mis gibi mis gibi. Ne güzel ekiyor. Bir de hızlı gidebilse. Eksideyiz. O eksiği kapatmamız lazım arkadaşlar. Şu diğer tarlayı da ekeceğim o yüzden. Diğer tarlayı hiç önemsemiyorduk. Şurada arkamızda bir tarla var hazır. Şurada bir yerde. Aynen şurada. Evet, kapatırız. Şöyle açalım. Buraya lan. Durun, şu an şaşırdım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Buralara hiçbir şey gömülmemiş mi? Yo, gömülmüş. Güzel tarla sulansın, sulansın. Biraz daha hızlı gitse daha hoş olacak ama boşver. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ha, tamam. Biraz şaşırdım da. Oğlum bütün tarlayı suluyor be. Yani ilaçlıyor, sulama ne alaka? Önceden o arkadaşlar görevler içinmiş galiba o tankı. Önceki bölümde su tank almıştık ya.
Oo. Mis gibi mis. Hoppa. Ona da anlayamıyorum ki. Buraya ektim mi acaba? Onu da bilmiyorum. Ekmişim de. Dur. Şuradan anlarız. Bakayım ıslak olmayan yerlere. Buralar ıslak değil. Aynen şuradan. Şöyle yarısından. Ne yaptığımı hiç bilmiyorum. Şu an tam takıldı. Heh. Başlat. Geliyorum hocam. Oo, ilaçlansın.